Bu kara yazgıdır Zilan. Topraksız olmak, yetim kalmak yetmezmiş kimin, sensiz de olmak kara yazgıdır Zilan. Sensiz de olmak kara yazgıdır kurban, kara yazgıdır. Bilirsen kaç gece, kaç gündüz adını sayıklamışam. İçimden atamamışam. Küçelerde yolunu gözlemişem. El etmişem, işmar etmişem. Sen gülüp geçmişsen Zilan. Ne zaman büyümüşsen fark etmemişem. Ne zaman elleri büyümüş, ne zaman gözlerin büyümüş, ne zaman bürünmüşsen kara çarşafa. Bir gözlerin görmüşem, ceylan kibin vurulmuşam Zilan. Daracık köçelere sıkmamış sevdam. Seni Halil Rahman'da sormuşam, Anzılha'da aramışam. Urfa kalasında Nemrut Köşkü'ne adını kazımışam Zilan. Ama sen gülmüş geçmişsen kurban, sen gülmüş geçmişsen Zilan. Şimdi gelin olisan telli duvaklı. Gene gülüyor mi sen biye? Karaşar'dan gelen deli oğlan değil mi sen? Sevdayı içime gömdüm içime bilisen.
Zilanım, zilanım, benim dertli zilanım, buralardan gidiyorum, senin için ağlarım. Buralardan Gidiyorum bizim için ağlarım.
Ben bu kentin kampara taşlarına sır sakladım. Üç kuruşluk başlık parasına değer miydi Zilan? Bilirim, dahlin yoktur bu işte. Ama töreler böyle demiş. Yazgılar böyle çizilmiş. Kim karşı gelmiş ki sen de gelesen? Atalar boynumuz kıldan incedir demiş. Her şafak seninle sökerdi Zilan. Sıcak yaz geceleri seninle eserdi. Ben size şiirler okurdum. Sen biye Urfa türküleri. Yedi veren gülleri gibi açılırdı baharda. Kara koyun deresinden çiçekler getirirdim size. Önceleri inanmamıştım sevdiğine. Fakat anladım zamanla. Seni yitirmek kor kimin yaktı bedenimi ve yüreğimi. Kar ender yağardı Urfa'ya. Bilirsen, sevdamızla yağan kar kimin aktı gitti. Hatırlayayım mısın sen? Bir de tutkumuz vardı. Yağmurda çömçe gelin oynamaktı. Şimdi sen mi gelin oluyorsan Zilan? Şimdi sen mi gelin oluyorsan Zilan? Sevgin bir yanda, töreler bir yanda. Duydum ki kumu oluyorsan. Akarsuda saman çöpü gibi çaresiz ve de köle gibi itaatkar sessiz gidiysen. Oldu mu yav? Oldu mu? Kaçıncı asrını yaşamakta harranda kara toprak? Bu kenti terk edeyim Zilan. Bu kenti terk edeyim. Efsunlu akrepleri, çiyanları, Urfa kalasında kenetlenen efsane şahmaranı, kümbetlerde barınan sahipsiz insanları terk edeyim. Körpecik bedenine uzanan hoyrat elleri itmediğin için, yıllardır söylenen yazgıyı ninni bellediğin için bu kenti terk edeyim. Bu sana son satırlarımdır Zilan. Biliyem unutacaksan beni. Unutmam deme biye. Davullar vuran da unutmalısan. Yoksa nasıl yaşayabilir ki insan? Hani ağaçlar çiçek açardı ya. Hani Urfa divanı çalınırdı ya sıra gecelerinde. İşte ben her çiçek açanda nar ağaçları ve söylenen de Urfa türküleri seni ve gülüşünü hatırlayacağım Zilan. Bundan böyle cigaramda dumansan kaçak tütünden sarılmış. Her içime çekişte un yakacak beni. Kendini düşünmedin, beni düşünmedin, sevdiğini düşünmedin. Çocuklarını düşün Zilan, çocuklarını. Seni tut.